Teknik olarak hazırız. Hem Kuzey Irak'la hem Erbil'le hem Bağdat arasında bize düşen bir rol varsa bunu yapmaya hazırız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi iki Nisan'da Irak'a gidiyor. En son iki bin on ikide başbakanken ziyaret ettiği Bağdat'ta önemli bir ziyaret gerçekleştirecek. Enerji başlığının ziyaretin önemli gündem maddelerinden biri olması bekleniyor.
bir nokta dört milyon varil günlük kapasiteye sahip.
Evet.
Dolayısıyla istiyoruz ki bu hat tamamen kullanılsın bu kapasite. Irak petrolü ve Türkiye, Türkiye'nin ürettiği petrolün buradan mutlaka Ceyhan'a dört yola ulaşması gerekiyor.
Bölgenin yeniden huzura ve refaha kavuşabilmesinin yegane yolu gördüğümüz kadarıyla enerjidir. Enerjinin doğru kullanılması sayesinde istikrar sağlanacak ve bölge terörden temizlenebilecektir.
Görüşmede yirmi beş maddelik bir anlaşma imzalanması bekleniyor. Anlaşmanın büyük bölümünün enerjiye dair maddeleri içermesi öngörülüyor.
Bunu kesinlikle yeni bir dönem olarak değerlendirebiliriz. Bu ziyaret bir kere uzun süreden beri yapılmayan bir ziyaret. Irak'ta artık ben Türkiye ile çalışmak zorundayım anladı. Türkiye ile çalışırsam ancak bir istikrar elde edebilirimin farkına vardı. Bu ziyaretle birlikte birçok denge değişecek.
Türkiye enerjide merkez ülke olma hedefine adım adım ilerliyor. Bir yandan da komşu ülkelerle enerji işbirliklerini derinleştiriyor. Bu kapsamda yeni bir sayfanın açılacağı ülkelerden biri de Irak.
İki ülke arasındaki son bir yılda yaşanan gelişmelerin ardından hedef şimdi Kerkük-Ceyhan boru hattının yeniden hizmete alınması. Irak merkezi hükümetinin petrol boru hattında yapacağı çalışmaları Nisan ayı sonuna kadar tamamlaması bekleniyor. Çalışmaların tamamlanması ve hattın yeniden hizmete alınmasıyla birlikte günlük üç yüz elli bin varil petrolün Türkiye'ye transfer edilmesi planlanıyor.
Türkiye'nin enerji merkezi olma hedefinin argümanlarından bir tanesi de petrol. Bir kere Ceyhan petrol boru hattı yeniden aktive edilirse ve kapasitesi geliştirilerek daha fazla kaynak buraya sevk edilerek süreç devam ettirilirse Türkiye'nin petrolde bir merkez olmasıyla alakalı hedeflerine katkı sağlayacak bir unsurdur.
Türkiye petrol ve doğalgaz arama çalışmaları konusunda da yeterliliğe sahip.
Türkiye e, bu bağlamda zeminin oluşması, e, Irak tarafından e, talep gelmesi durumunda Türkiye her şekilde bu süreçleri karşılayabilecek kapasiteye sahip.